Böyle ders mi anlatılır? Hoca uyuyor.
Harbi.
Abi şu vantilatör var la, gel şuradan kaçalım. Aa, git.
Nasıl kaçacağız?
Sandalye tut.
Hoca bizi müdüre şikayet etmez mi sence?
Yak be oğlum. Kimin umurun?
Tamam, senin için gideceğim kral. Aa, adam masa getirdi. Artık çıkarsın be. Gel tutacağım elini.
Ha, tamam geldim.
Gel. Tamam.
Aa, bekle, ben birilerini görüyorum.
Ah.
Ha, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçacağız.
Video orada başlatmadın mı?
Hayır. Arkadaşlar burada speedrun yapmayacağım. Yine o adamın oyunu. Gel kanka. Bu sefer bekleyeceğim.
Kanka o adamın oyunu arkadaşlar başta böyle bir tane şey vardı. Şişko bir tane hoca vardı. Diyordu ben sınıfa osuracağım diyordu. Öyle dedi yani bize. Tahtada öyle yazılıydı herhalde, onu anlatıyordu. Hoca dersi anlatmış, uyumuş. Biz göbeğinde zıpladık trambolin gibi. Dur bekle beni. Hoca uyuyunca biz oyuna girdik demek ki. Sen neredesin?
Aga geri gel. Asansör düğmesine basacaksın. Asansör çalışacak. Arkadaşlar bir de bu oyunda böyle bir şey eklemişler. F'ye basıp kendinizi görebiliyorsunuz.
O yere girdim. F'ye ne?
F'ye basıp kamerayı uzaklaştırmayı dene böyle. Kendi yüzünü görebiliyorsun. Normalde göremiyorsun ya.
Ha.
Arkadaşlar sakın okulda denemeyin.
Kendi yüzüne bakmayı mı?
Merdiveni al aga. Buradan merdiven. Tamam aga, merdiveni al. Hiçbir eşyaya gerek yok. Merdiven. Gel tutayım elini.
Tut beni.
Gel. Hadi.
Oh, hayır. Tutamadın.
Ben mi seni ittiriyorum la?
Aa, tuttun.
Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya, oğlum yere düştüm de.
Allah.
Sen de düştü. Ha, Minecraft taktikleri, Space'e bas.
Ha.
Minecraft taktikleri.
Aman ya.
Burada soldan git bence. Sola inanıyorum. Hadi. O doğru bilmişim la. Vallahi buraya bilmiş. Ha burada dikkat et. Burada hoca uyanacak. Sanki bana öyle geliyor. Da, dur la, bura bizim sınıf değil. Kanka bak, bura bizim sınıf.
Harbi.
Hocam selamünaleyküm. Allah. La uyandı hoca. Lan.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Beni sattın gidiyorsun.
Kanka hoca kovalıyor. Yakalarsa edecek beni pis. Oğlum bu hoca değil ki lan. Bu adeta müdür lan, keltoş. Bıyıkları var. Müdür. Elinde cetveli var. Tuttu mu bırakmıyor. Kanka anahtarı alman gerekiyor. Sen neredesin?
Burada.
Oradan gidip anahtarı alacaksın. Daha sonra burada spor salonunu açacaksın.
Bak sen paşama ya.
Arkadaşlar biraz Dodge istiyormuş. Gel gel. Sen geldin.
Hadi.
Şöyle Dodge makinesi ayol. Dodge makine.
Hadi.
Aa!
Beni bekledin mi?
Oğlum ben arkandayım ben şu an. Dur.
Ha.
Bilerek dolandı.
Ben de diyorum sen benim önümdesin. Ben senin önündeymişim. Allah Allah.
Burada ne yapacağım?
Aşağı atlayacağız.
Abi oyunda bug oluyordu kanka, zıplatmıyordu beni.
Hı.
Buralar. Hadi ya böyle oynayacağım. Oyun çok nadiren gasi. Ay! Düştüm.
İyi, çıktım en yukarı.
Beni bekle.
Tabii efendim.
Oğlum bu ne la? İlla beni böyle oynattıracaksınız ya.
Kes lan!
O sırada böyle oynayıp da düşeri.
Oo.
Derken düşmedi. Hadi.
Hoş geldin.
Hadi. Hoş buldum. Gel la bura basit.
Oh! Vurdu.
Hayır dostum, elini tutsaydı.
Ah.
Hadi bu oğlum basit, neredesin?
<laughs>
Kanka öyle işte, uzatma. Sen... Aa! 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 Kalbimden vurdular beni.
Neredesin, ben atladım.
Ay. Aa! Bu ne oğlum, zıplamadı.
Oh! Uçtum.
İşte kanka bu oyunda bug oluyordu, beni zıplatmıyordu.
Bekle beni. Ben seni bekledim.
Bekleyeceğim, yukarıdan izlemek daha hoşuma gidiyor. Oğlum en sonunda basket atacağız lan.
Hı. Nasıl bir maske?
779'a 780 ve zin.
Ben ekranımı göremiyorum. Ha, top mu atacağız?
781.
He, yukarı mı atacağız topu?
Evet oğlum. Topu basket, evet basket atacağım.
881 tane şey yapmışlar. Atmışlar. Attım ben.
Ben bilerek 500 yapmayı kanka oğlum adam ne sürüyor la? Gel gel gel.
Dur. Heh.
Kör görmüyor bizi. O görüyormuş.
Anlık Subway Surfers şarkısı koymak isterim buraya. Tuvalete gireceğiz.
Öldüm.
Nasıl?
Öldüm ben.
Bekliyorum. Aga buradan bu ikincisini açacağım. Buradan zıplayacaksın. Gel gel oğlum, oraya girer. Öldün mü?
Evet.
Oraya girer işte.
Evet. İki.
Gel. Gel koş. Arkana bak. Sela. Aa, bu da o da bana gel. Tamam. Sonunda geçtik. Ve basket. Aa, şunu açacağız. Çok basit atması. Tekte atarım. Ben vurdum.
Attım. Ben de.
Arkadaşlar böyle OBBY videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Abone de önemlidir ama yani videoların daha hızlı gelmesi için benim için like daha önemli.
Harbi ya, eğlenceli. Evet.
Like olmadan ikinci bölüm çekmek istemiyorum.
Değiyorsun sen bu arada.
Değmedim, orada dodge attım. Herhalde aşağı yine düşüyor.
Allah.
Buraya gel. Senden önce test etti. Gel.
Nasıl atlıyoruz biz buradan ya? Bir tane
Oğlum.
okulun havalandırması bu kadar büyük mü oluyor cidden?
Peki bizim boyumuz... Aa oğlum bak bu bayağı zorluydu zamanında. Çok sinirleniyordum. Hadi ya hak. Aga bak işte bak bunlar da zıplamıyordu.
Ben bundan
Böyle. Zıplamadığı için geçemiyordum. Ağlamak üzereydim en sonunda.
Aa,
Şansa bala. Bu da 20. level mi? Yok 19. İyi ki de hatırlamıyormuşum. Ama aklıma nasıl bir kazındıysa kötü zorlu diye. Oo, bu benim suçum değil ki.
aa, ben de zıplayamadım. Koş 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 koş.
Abo kanka bitirdim. Sen bitirdin mi?
Tamam.
Yok kanka sen bitirememişsin.
Bekle.
Sen gelince devam ettireyim diyecektim ki geldin.
Bitti.
Oha da burada yarış yapacağız.
Aa.
Geçerim.
Hoca bu kiloyla nasıl şey yapabiliyor ki?
Ne bileyim.
Sen bindin mi? Ben bindim.
Ben bindim. Çok yavaşım. Kanka ne yaptın?
Ne yapmışım?
Kanka benim arabayı bozdun. Araba takla attı 5 kere. Hadi. Çok basitsin bro. Bir de selam yolluyor. Aleyküm selam da yani. Öğrenmek bu kadar kolay mı lan? Nitro'yu kaçırdım. Ben aldım Nitro'yu. Hadi. Hadi. Si. Çok hızlıyım bro. Si. Burada ikisini de alayım. Hadi.
Birinci oldum ben, yendim.
Tabii oğlum birinci olamayan bottur.
Yok bitmiş lan.
Deyip ikinci olan ben.
İkinci oldum.
Hayır. Şu an birinciyim.
Ben de bitirdim hatta birinci.
Sırada buraya efektle 1 ST yazdıran ben. Oğlum bölüm geçemez. Kazananlar. Ne oldu lan? Bin bastım adama. Baş... Kanka sen niye bayağı gittin?
<clears throat>
Burada oğlum buraya yeni gelmiş herhalde ya. Böyle bir şey yoktu sanki.
Ne? Bura biraz zor bir yere benziyor.
Yok be oğlum. Ben Cuphead'i bitirmiş adamım. Cuphead'i bitirdiysen böyle parkurlarda pek çok zorlanmazsın.
Yok, zorlanmadım. Tekte geçtim zaten.
Ben de şu an bilgisayar biraz kastığı için.
Kanka bu boss'u bence beraber yapmalıyız ya.
Evet o final sanki. Final gibi gözüküyor.
Bak sen paşama ya.
Seni geçmeye hazırım dostum.
Beni mi?
Hay Allah seni niye geçeyim? Hadi. O çok basit.
Kızgın nişancı.
İkimizinki de aynı mı?
O adama bir vuruyorum.
Bana kızgın nişancı diye bir şey vardı. Adama hamur fırlatıyorum lan.
Oğlum ben adama şey fırlatıyorum şu an. Kağıt. Kağıttan top yapıp pipetle üflersin ya, ben onu yaptım işte. Bende o var şu an.
Ne bileyim ben de o tarz bir şey üflüyor olabilirim, bilmem.
Ben bitirdim boss'u.
Kağıt hamur gibi bir şey üflüyorum işte adama.
Ben bitirdim bile.
Ben de.
Oraya değil la, buraya gideceğiz. Sana
Ha, bekle beni.
yüzüne attı. Yok la, buraya gitmeyecek. Kanka yüzüne yüzüne atıyorum. Yüzüne yüzüne.
Ha aynen o tüf tüf. Tüf tüften.
Kanka burada şoför yok. Şoför ben olayım. Bin kanka sağa. Güven bana. Aa! Kanka binsene arabaya.
Sen ben de arabada değilsin.
Bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma.
Sen geride kaldın. Gelsene öyle.
Ben sen
Hadi uçur beni buradan, bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma.
araba, ben şu an yürüyorum. Hani Speed Bank var ya, sen şu an Speed Bank yapıyorsun.
Hadi uçur beni buradan.
Speed Bank yapıyorum 80.
Bir fıstık görsem frene basarım çaktı.
Evet, evet arkadaşlar, oyun bitti. Ben çok eğlendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.